Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 12 Nisan Salı, Philadelphia, Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 7 koşuluk programımız var. Üyelere özel olarak bugün yayınlıyorum. Hani dün herkese açık olarak bıraktım ama bugün üyelere özel olduğunu belirteyim. Ancak birkaç yarış koştuktan sonra açıyorum. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Arkadaşlar genelde ben 10 TL ve 15 TL göstermiyorum, açmıyorum ama bu en azından şu sürelerde yine açayım. Bazı arkadaşlarımız gerçekten kimseye ben herhangi bir şeylik yapmak istemiyorum. Ama sizlerin de biraz da beni anlayışla karşılamanızı istiyorum. Gerçekten şu hayat şartlarında bir de hani fazla üyem olsa inanın 5 liraya düşüreceğim. Yani fazla sayı da değil. Yani bir şöyle söyleyeyim size. İki elin parmaklarını sayın aşağısı yani. Yani o kadar belirteyim size. Yani çok kalabalık değil. Yani herhangi bir şey de yok. Bu ekstradan yaptığım bir program. Neyse bakalım, Allah'tan herkeste bir hayırdır, her şeyde bir hayır vardır diyelim. Birinci koşu saatler 20.49'u gösterirken Maiden dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik kum yarışıyla 7 safkanın yer almış olduğu programla ilk startımızı verelim. Oranlar burada. Oranları numarası şu anda çıkmamış. O yüzden ben okumayayım. Siz en azından söyleyin arkadaşlar. Bakın ona göre şey yapın. Ben en azından bir 15-20 saniye bekleteyim böyle. Siz de isimleri oradan karşılaştırırsınız. En başta bir şu Using Kokonus ne o var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Evet, oranlar şu şekilde. Ben fazla sözü uzatmayayım. Hemen programa geçeyim arkadaşlar. Bu yedili plase üçlü ayağımızın başlangıç ayağında ben de 2 nolu Using Kokonos, bu Street Boss temsilcisi Frankie Pennington gibi usta pilotuyla bence de kazanması en normal sonuç olur. Ben de sizlere tek olarak önereceğim 2 nolu Using Kokonos'u Frankie Pennington ile. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Bir maiden 3 ve yukarı İngilizlerin 1670 metrelik kum yarışında 8 safkanın yer almış olduğu bu koşunun hemen oranlarıyla devam edelim arkadaşlar. Oranları 20 saniye kadar tutayım arkadaşlar. Sizler de en azından ona göre bakıp numaraları çünkü yazmamışlar. Evet, açılmasını bekliyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi numaralar çıktı. Numaralar gözükmüyor da atlar gözüküyor. En azından şuradaki isimlere göre numaraları kıyaslayabilirsiniz arkadaşlar.
Bu altılı ganyan birinci ayağın oranları. Philadelphia'yı öteki site vermiyor. Burası da veriyor ama işte arada sırada böyle güzellikler yapıyor. Şöyle bir aşağı doğru indirelim bakalım. Çıkan safkanları da çıkarmamışlar burada. Onu da belirteyim. Yani çıkan safkanlar da oluyor. Bugün birkaç tane çıkan safkanımız da var. Şöyle bakın arkadaşlar. En üstteki Mishios Jones. Hemen oranlardan sonra programımıza geçelim arkadaşlar. Burada 8 safkanın yer almış olduğu koşu bana göre günün en zor ve en çok kalabalık yazılması gereken ayaklarından birisi. Ama benim sıralama şu şekilde: 1 nolu Margin of Air. Bir Mina Şaf temsilcisi Antonio Nunez'e start alacak olan bu safkan biraz daha ön plana çıkan isim bende. Daha sonra 5 nolu Nicky Da Fox ve Jump Start temsilcisi Abner Adorno'yla, bir de 8 nolu Mishios Jones. Bir Smart Jones temsilcisi Frankie Pennington'la start alacak olan safkan hem Türkiye'de favori hem de yurt dışında şu anda favori konumda olan bir isim. Anne kanatında bir Into Miship, yani kanatı oldukça iyi. Gerçi burada atların genellemesine bakarsak iyi orijinler bayağı var. Ama 1-5-8 biraz daha ön plana çıkıyor bende. Ama 1-5-8'in dışında at yazarsak, çünkü biraz denk safkanlar olması yani sürpriz sonuçlara da neden olabilir. O yüzden 3 nolu Social Joe, 2 nolu Lucky Running Cat, 4 nolu Icy Gold ve 7 nolu About the Multiple. Bu safkanları da en azından geniş at yazmak isteyenlere önereceğim isim olur. Ama önce 1, 5, 8, daha sonra 3, 2, 4 ve 7 nolu safkanlar. Günün 3. koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldik. Şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metrelik kum yarışını şu anda 6 safkan gözüküyor. Hemen oranlarla devam edelim. Evet, oranlar açılmaya başladı arkadaşlar. Buradan da bakabilirsiniz. Oranları görüyorsunuz. Hemen hemen hepsi de birbirine çok yakın. Yani zor bir koşu yine. Yani favori 3,5 lira. En sonuncu sıradaki atın da 5 lira oran olması. Yani bu yarışın ne kadar zor bir koşu olduğunu herhalde sizlere göstermiştir. Ben hemen oranlardan sonra programımıza geçelim arkadaşlar. Bu 6 safkanı görüyorsunuz. Hemen hemen zor bir koşu. Ben sıralama şu şekilde yaptım. Öncelik bende 4 nolu Espensita, bir Il Villano temsilcisi Jeremy Laprida'la start alacak olan bu safkan benim biraz daha ön plana çıkan isim oldu.
Tabii Altınoğlu Centre Court Champ. Bu safkan da bir Dominus temsilcisi Luis Osas ile start alan safkan da son ikinciliği gayet tatminkar. Yani daha sonra 3 nolu It Can Be Golden Sand temsilcisi Oil Cruz'la start ve son yarışı kazanan isim şu anda favori gözüküyor. 1 nolu Disco Deja Vu bir Veglada temsilcisi Edwin Rivera ile start alan safkan son iki yarışın arka arkaya ikincilik. Yani yine çok şanslılar arasında bir de 2 nolu Tiz Gracia. Bir Talent Search temsilcisi Frankie Pennington'da start alan safkan yine önlerde şansı gördüğüm isim. 4, 6, 3, 1, 2 biraz daha ön planda ama geriye bir tek 5 nolu safkan kalıyor. Bu Linesman temsilcisi 5 nolu Back Channel'da bence dahil edip bu ayağı kapatabiliriz arkadaşlar. Abi diyeceksiniz ki ya her tarafı kapatacak mıyız? İyi arkadaşlar, sadece 1-2 ayak bu şekilde, ondan sonrakiler biraz daha farklı. Ama ne yapacaksınız? Atların performansı da hemen hemen birbirine çok yakın. 4, 6, 3, 1, 2 ve daha sonra 5 arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan 3. ayağında 1 ve 8'in yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. 6 safkanın yer almış olduğu koşunun hemen oranlarıyla devam edelim. Evet, oranlar açılmaya başladı. Burada çıkan atlar da var arkadaşlar. Onlara da dikkat edin. Burada koşar gözüküyor herhalde. Siz ona göre çıkartırsınız. Oranlar yine çok çok yakın birbirine. Evet arkadaşlar, programımıza geçtik. Burada ben 3 nolu Lady Brackis, bu English Channel temsilcisi Inoal Beata ile start alacak olan safkan son iki yarışı arka arkaya kazanan bu isim. Bana göre de bu yarışı kazanması bence en normal sonuç olur. Benim bugün küçük ve risk sevenler için alternatif bir banko adayım. Aslında normal şartlarda ben tek atmayı düşünüyorum. Ama tabii ki risk sizin. Eğer bu üçün yanına rakip arıyorsanız da 5 nolu Lil Miss Hot Shop, 4 nolu Bella G ve 6 nolu London Derry. Bu safkanları da kuponlara dahil edebiliriz. Ama önce 3, daha sonra 5, 4, 6 olarak önereceğim bu koşuda. Günün 5. koşusu altılı ganyan 4. ayağında bu koşuda şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kum yarışı. 2 nolu safkanın yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. Hemen oranlara bakalım arkadaşlar.
Evet, oranlara bakalım. Evet, burada bu 6 koşmuyor galiba. Bilmiyorum yine de bir bakayım ben şurada 6 numara safkan yok. O 6 değil zaten. Divine Miracle. Bakın numarayı aldamayın. Bu Divine Miracle şu 2 numara safkan arkadaşlar. Şu at 6 numara değil. 2 numara safkan bu yarıştan çıktı. Bu koşuda en başta gözüken Divine Miracle yarıştan çıktı arkadaşlar. Gerisi şu anda koşuyor. Evet, koşanlar bunlar. Programımıza geçelim arkadaşlar. Fazla da vakit almak istemiyorum. Bir nolu Twisted Right, bir Great National temsilcisi Ruben Silvera'da oldukça başarılı bir görüntü. İlk yarışında 3. arka arkaya 2 tane yarışta kazanan bu isim şu anda yurt dışının çok ön planda çıkan ismi oldu. Ama ben bu safkanın yine Altınolu Storm GT bir partner temsilcisi Luis Osasio start alan safkan'da en azından koşmuş olduğu gruplara göre bence bu safkanın yanına ilave edilebilir. Tercih yine sizin. Ben 1.6 olarak önereceğim bu koşuyu. Günün 6. koşusu altılı ganyan 5. ayında 1, 4, 5 nolu safkanın çıkmış olduğu şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre kum yarışıyla hemen devam edelim arkadaşlar. En azından dünkü 6 tuttu yurt dışı. Ben kaç para verdiğine bakmadım. Ben çünkü yatırmadım. Aslında oynayabilirdim ama oynamadım yine. Bilmiyorum ne verdi, hani kaç para verdi hiç bakmadım bile. Ama tuttuğunu biliyorum. En azından tutan arkadaşlar hayırlı olsun. Artık inşallah bir ufak, güzel bir para vermiştir diye düşünüyorum ama gerçi çok favori gelmiş galiba. Evet, buradaki oranlara bakalım. Şu safkan 10 bölü 11, yani 1 lira net orana sahip bu en baştaki safkan. Sizler de ona göre yazın arkadaşlar. Evet, programımıza geçelim arkadaşlar. Ben burada Altınoğlu El Sobrevite bir Puerto Rico temsilcisi Ruben Silvera Star'dan safkan en azından performans olarak bence rakiplerin biraz daha üzerinde gözüküyor. Oldukça iyi performansı var. Bence de kazanması en normal sonuç olur. Benim bugünkü banko limanım olacak Altınoğlu El Sobreviviente Ruben Silvera ile arkadaşlar. Günün son koşusuna geldik. Burada şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışı 5 ton safkanın yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. Hemen oranlara bakalım arkadaşlar.
Burada çıkan safkan da gözüküyor. O yüzden bakayım hangisi çıkmış. Ona bir bakayım tekrardan. I am the Talent. Bakalım I am the Talent. Arkadaşlar şu üstteki safkan I am the Talent yarıştan çıktı. Yani onun oranlarını almanıza gerek yok. Şöyle tutayım. Yani Box Soma'dan başlıyoruz. Yine oranlar açısından birbirine çok yakın safkanlar. Arkadaşlar programımıza geçelim hemen. Fazla da vakit almayalım. Arkadaşlar benim burada önerim önce 3 nolu Flattering Ruby. Bir Matt Flatter temsilcisi Jacqueline Davis'le start alacak olan bu safkan bana göre birinciliğe en güçlü adayı. Son bu yıl koşmuş olduğu 3 yarışın 3'ünü de kazanan bir isim. Bir aksilik olmadığı takdirde kazanmasını bekliyorum. Ama eğer bu safkanın yanına rakip arayanlar da geriye kalan 1 nolu Baksam, 6 nolu Seeking the Dream, 2 nolu Empress Diane ve 4 nolu Vaikat Katringe. Bu safkanları ilave ederiz. Yani ya 3 ya da yana at yazmak isteyenler hepsi olarak önerebilirim arkadaşlar. Ama 3 nolu safkan biraz daha öncelik şans veriyorum. Onu da belirteyim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın diyeceğim ama şablonu unutmadan göstereyim arkadaşlar. Birinci koşu 2 tek, altılı ganyan birinci ayağı 1 5 8 önce, 3 2 4 7 daha sonra ikinci ayak 4 6 3 1 2, üçüncü ayak 3 önce, daha sonra 5 4 6, dördüncü ayak 1 6, beşinci ayak 6 tek. Son ayakta 3 önce tutuyorum. Buraya aslında bir çarpı atmamız lazımdı. Daha sonra 1 6 2 4 yani. Yani hepsi. Ya 3 ya da yana hepsi. Herkese bol kazançlar, bol şanslar. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.